Uğraştık ama sonunda başardık. İşte karşınızda yeni sanat evimiz. Artık çocuklar sanat çalışmalarını evlerde değil burada yapacaklar.
Çocuklarımız için harika bir proje oldu.
Çok beğendim.
Çıt çıt çok iyi düşünmüş. Mükemmel.
Çok güzel.
Ama her şeyimiz tamam, bir tek sanat evimiz eksikti. Hı? Ama, ama basket sahası! Bu bina şahane! Tam da basket sahasına bakıyor. on beş gün sonra burada basket turnuvasının finali oynanacak. Final maçına gitmek için bilet almak istedim ama hepsi satılmış. Maçı izleyemeyeceğim diye çok üzülüyordum. Ama şimdi sanat evinin balkonundan rahatça izleyebilirim.
Zeytin'in bu evi beğenme sebebi başka olsa da ev bence de harika.
Hmm, tamirat ve boyadan sonra çok güzel bir ev olabilir. Çocukların rahatça resim, heykel, müzik yapmaları için harika bir fırsat olacak. Hadi başlayalım tamirata. Ha?
Dur, önce bir evi kiralayalım değil mi?
Burayı kiralamak mı? Haberiniz yok mu? Bu bina hayaletli.
Hayaletli mi?
Evet.
Hayaletli de ne demek? Olur mu öyle şey canım? Aa, hem siz kimsiniz?
Ben müteahhit Pırto. Bu ev basbayağı hayaletli. Benden söylemesi.
Gay.